Kabul edenler işaret buyurun lütfen. Evet. Kabul etmeyenler Kaya Bey var. 2, 3, Aydın Bey var. 6 red, diğerleri kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. 6 red oyu var. 5. madde.
Sayın Divan Kurulu, Yönetim ve Denetim Kurulu üyeleri ve de değerli hazırın. Sizleri selamlarken genel kurulumuzun huzurlu bir şekilde geçmesini temenni ediyorum efendim. Yönetim kurulunun cevaplamasını istediğim gündem maddeleriyle sorularım var. 6. madde A bendi. Bu maddede doğalgaz firması ile bir protokol yapma yetkisi istiyorsunuz. Protokolün metni nedir, açıklar mısınız? Bunu rica ediyorum. Gene 6. maddenin D bendinde abonelik işlemleri için genel kurul kararı yeterli mi? Ayrıca bir noter tasdikli belge ister misiniz? 7. madde üst yapı, yağmur suyu ve trotuar işi. İşi ayrı ayrı ihale nasıl açacaksınız? Üst yapı ve yağmur suyu bir bütündür. Yani o bir bütündür. Trotuar işi ve diğer iki iş için ayrı ayrı şartname ve ihale ile uygun olur. Öncelik verilir. Siz zaten 27 milyon lira bütçeye koymuşsunuz. Demin Alparslan Bey söylediler. Aylık aidat bedelinden beraber 1520 lira veya 50 lira bir para tutuyor. Bu miktar öngörebildiğiniz miktar mıdır? Daha da artar mı? 9. 9. madde. Altyapı ihalesine ne kadar borcumuz kaldı? Kaç üyemiz aidat ve altyapı ücretini ödemedi? Bu yıl toplanması düşünülen üst yapı ücretinden altyapı borcunun ödenmesini de mi düşünüyorsunuz? Şeffaf bir yönetim, hesap verilebilen bir yönetim tarzını açıklayarak yola çıktınız. Ben şahsen bunu göremedim. Yapacağınız yeni yerlerde aynı şekilde mi yöneteceksiniz burayı? Saygılar sunuyorum efendim.
Teşekkür ederiz Aydın Bey.
Birkaç konuyu açıklamak istiyorum. Şimdi biz ihalenin başından beri denetim kurulu olarak yönetimin çalışmalarını izledik. Yani günün şartlarına göre uygun bir fiyatla bu iş sonuna geldi.
O konuda hiçbir kafanızda soru işareti olmasın. Yalnız ben şunu söylemek istiyorum. Biz denetim kurulunun, yönetim kurulunun bir alt kurumu ya da onun bir parçası olduğu görülüyor. Ben bir iki noktayı açıklamak istiyorum. Denetim, yönetim ile üyeler arasındaki doğru, gerçek, paylaşımcı kontrolün güvencesidir. Denetim üyelerin güvenini kazanıp seçilmiş olan yönetime ivme kazandırıp yasalar çerçevesinde Orjan için sağlıklı, güçlü, yararlı hizmetler sunulmasında etkili olur. Denetim yönetimin uygulamalarını, gelir giderlerin hesaplarını ve bunlara bağlı tüm işlemlerini denetleyerek rapor hazırlayan yasal kuruldur. Gücünü, yetkisini genel kuruldan alır. Biz de yönetimden bağımsız, yansız, objektif, şeffaf kontrol eden, güven kontrole mani değil ilkesiyle görev yapmaktayız. Denetim kurulunun 1803 üye adına yönetimin pusulası, rehberi ve sigortası olarak hizmet etmeyi kendimize şiar edindik. Hatay'dan Samsun'a, Edirne'den Ardahan'a kadar uzanan bu kutsal vatan toprağından gelen 81 ilimizin Orjan sevdaları olarak Orjan'ı yurt edindik. Kardeşçe, dostça yaşayan kocaman bir aile olduk. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Gerçekten kanalizasyon çalışmalar esnasında çok sıkıntılar yaşandı. Ama büyük bir işti. Bugün 44 yıllık bir kanalizasyon problemi çözüme kavuşuyor. Ama şunu sizden özellikle istiyoruz ki huzurlu, güvenli, sağlıklı, sorunsuz yaşanır bir Orjan için hepimizin sorumluluğu vardır. El ele, gönül gönüle vererek sorunları birlikte çözebiliriz. Orjan'ın, dedim ya, Orjan'ın kuruluştan bugüne kadar en büyük problemi. Yalnız ben ortalığı germek istemeden biraz size değişik hem espri hem de mesaj veren bir olayı anlatmak istiyorum. Kastamonu'nun, bir dakika efendim. Kastamonu'nun bir ilçesinde köy muhtarı su getiriyor, büyük bir tören hazırlıyor. Kurbanlar işte.
Duman içinde. Ayrıca yönetim çok ilginç bir teknik geliştirmiş. Borular döşemiş, üzerine kum dökmüş, kumun üzerine çamur, çamurun üzerine taş yığmış. Neymiş? Oturacakmış. İyi oturmuş. Bir daha da kalkmaz. Arkadaşlar, bu keşmekeşin içinde bir de doğalgaz belası çıkmış. Yani insanlar hem ekonomik olarak hem de yani pratik olarak bu işlerin içinden nasıl çıkacak bilemiyorum. Biz 500 metre ötedeki Fatma teyzenin, Ahmet amcanın ürettiği domatesin fiyatını belirleyemiyoruz. Öyle bir ülkede, öyle bir coğrafyada yaşıyoruz. Tamam mı? Dünyanın geleceği belli değil. Nereye gideceği belli değil. Doğalgaz gibi stratejik bir madde için dünya savaşıyor. Savaşıyor. Öneri şu.
Bu lanet kapitalizm ürettiği her şeye ihtiyaç yapmış ve her şeyi satıyor ve biz de her şeyi alıyoruz. Doğalgaz ihtiyaç önce düşünelim. Nereden ihtiyaç? Niye ihtiyaç? Arkadaşlar bir dakika dinleyin, dinleyin, dinleyin. Dinleyin.
Paşa Bey, birebir şey yapmayın lütfen.
Bak, bir dakika.
Genel kurula hitap edin lütfen.
Tamam, tamam.
Dinleyelim arkadaşlar. Paşa Bey, önerinizi lütfen.
Ya önerim şu. Bu işin içine nasıl çıkacak? Öneriyi yönetim getirecek. Bu saha nasıl düzelecek?
Ondan sonra üst yapıyla alakalı oraya geldiğimizde, o maddeye geldiğimizde zaten konuşulacak. 1.050.000 liradan bahsedildi. Alparslan Bey'in söylemiş olduğu rakamdan bahsedeyim. Bu avans teminat mektubu karşılığı verilen avans. Yine Alparslan Bey'in bir şeyi oldu. Bize ait olmayan bir ticarethanenin ilanından bahsettiler. Bu bölge bize ait değil Alparslan Bey. Bizimle bir alakası yok. Oraya müdahale de edemiyoruz. Ve bizim için orası civanbaşı. Bunu siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Projeyle ilgili bir şey söylendi. Henüz proje yapılmadı. Yalnız keşif özeti yaptırdım iki ayrı firmaya. Proje yetkisi biliyorsunuz genel kuruldan alındıktan sonra yapılır. Ben genel kurulun bana bir yetki vermedikten sonra herhangi bir projeyi yaptırma hakkına sahip kendimi görmüyorum. İhale de haliyle yapılmadı. 27 milyon lira rakamı da yaptırmış olduğumuz iki ait firmaya olan keşif özeti. Birbirine çok yakın rakamlar bunlar. 27 milyon lira orada. Bu rakam çoğalabilir mi? Elbette ki çoğalabilir. Düşebilir mi? Elbette ki düşebilir. Ekonomik koşullar orta yerde. Biz bilebiliyor muyuz mu yarın ne olacağımızı? Mazot bugün 30 lira. Yarın kaç lira olacak? Hiç kimsenin bu konuda bilgisi yok. Altyapıyla alakalı olarak bize ne soruldu da cevap almamızın şeffaf olmadığımızdan bahsediliyor. Hangi soruyu istediler de bize alamadılar. Her şey apaçık ortada olmasına rağmen hala bir takım bilgilerimizi alamıyoruz. Neyi alamadınız arkadaşlar ya? Ya istediğiniz her türlü rakamı gelin yönetim odasında, muhasebe odasında istediğiniz dosyayı alın, inceleyin.
5 kabul ettik.
Evet.
Onay verdik ama sonra böyle bir kafa kaşındı. %35-40'ta kaldı. Ama o arkadaşlar parayı yatırdılar.
Sonra ne olacak? Olmadı. O para bir faiz çalışacak mı? Bir şey çalışacak mı? 23 diyorsunuz. 24 de olabilir. Çünkü olmayacak çocuk.
Şimdi bu sorunun cevabı Aydın Bey.
Olmayacak.
Aydın Bey, şeytana pabucu tersten giydirmeye çalışıyorsun.
Ama ben hep öyle görüyorum ortalığı da ondan.
Tamam, sen hep öyle görüyorsun da sen ne dedin olacak diye bir kural yok. Olmayabilir, olabilir.
Bak ben kural var demedim.
Bakın bir şey, ya bir saniye. Olabilir. Elbette ki insanlar burada 1200, bir saniye.
Tamam Sayın Başkanım.
1200 imza verdiler de sonradan doğalgazı reddettiler burada. Aynı üyeler. Olmayabilir. O zaman o paralar iade edilir.
Aydın Bey, olay anlaşıldı. Lütfen Sayın Başkanım.
İyi günler.
Evet.
Teşekkürler ediyorum.
Teşekkür ederiz. Değerli üyelerimiz, bir saniye. Değerli üyeler.
Yapacağı konuşulmuştu. Böyle bir yardım aldık mı başkan?
Hayır, alamadık. Çünkü söz verdiler, vermediler.
Tamam, ben bunu öğrenmek istiyorum. Herkes duysun.
Tamam, açık açık net olarak söylüyorum. Bakın Kemal Bey az önce buradaydı. Kendileri de burada. Beraber gittik. 5 kişi Baskı Genel Müdürlüğü'nü ziyaret ettik. Sağ olsunlar. Kendilerine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Zamanlarını ayırdılar bize. Baskı Genel Müdürlüğü kendisi bilhassa 2000 metre civarında bir boru vereceğini
Taş verecekti. Parke taşı verecekti. Rogar verecekti.
hiçbirini alamadı efendim.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Aydın Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın üyelerimiz,
Yapacağı konuşulmuştu. Böyle bir yardım aldık mı başkan?
Hayır, alamadık. Çünkü söz verdiler, vermediler.
Tamam, ben bunu öğrenmek istiyorum. Herkes duysun.
Tamam, açık açık net olarak söylüyorum. Bakın Kemal Bey az önce buradaydı. Kendileri de burada. Beraber gittik. 5 kişi Baskı Genel Müdürlüğü'nü ziyaret ettik. Sağ olsunlar. Kendilerine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Zamanlarını ayırdılar bize. Baskı Genel Müdürlüğü kendisi bilhassa 2000 metre civarında bir boru vereceğini
Taş verecekti. Parke taşı verecekti. Rogar verecekti.
hiçbirini alamadı efendim.
Tamam, teşekkür ederim.
teşekkür ederiz Aydın Bey.